Selamünaleyküm arkadaşlar. Çınar altındaki Osman diye bir arkadaşın soy ismini unuttum şu anda. Ee, Ashab-ı Kehf hakkında bir sohbet veriyor. Orada şöyle bir şey söyledi yani. Dedi işte biliyorsunuz Ashab-ı Kehf İslam'dan önceki bir şey yani Hristiyanlık zamanındaki bir olay gibi bir şey söyledi böyle. Şimdi burada insanlar yanlış anlayabilir bunu. Sonradan lafı düzeltiyor ama şimdi insan o zaman diyor ki Ashab-ı Kehf o zaman Hristiyandı öyle mi falan gibi yanlış bir algıya gidebilir. Yani bizim inancımıza göre tek din İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Hepsi Müslümandır. Adem Aleyhisselam da Müslümandı. İbrahim Aleyhisselam da Müslümandı. Yakup Aleyhisselam da ölürken ne diyor çocuklarına, değil mi? Tek din Allah Teala indinde tek din İslam'dır. O zaman hani bozulmadan önce Allah'tan gönderdiği bütün dinlerin hepsi İslam. Bozulduktan sonra da bozuk İslam dememek için Hristiyanlık deniyor, Yahudilik deniyor. İşte başka bir şey deniyor. Yani bozuk İslam dememek için sonradan farklı. Ben Ehl-i Sünnet hocalardan böyle dinledim. Yani bozuk İslam dememek için sonradan Hristiyanlık denmiş, Yahudilik denmiş bu şekilde. O mesela İsa Aleyhisselam Müslümandı. Ona gönderilen din İslam'dı. Ona inananlar o zaman Müslümandı. Bozulduktan sonra hani Hristiyanlık deniyor. Veya Musa Aleyhisselam da Müslümandı. Ona gönderilen din de İslam'dı. Bozulduktan sonra o farklı isim takılıyor. Yani insanlar da bu şekilde oradan farklı bir şey çıkabilir Allah Teala muhafaza. Yani ben böyle dinledim Ehl-i Sünnet hocalardan. Yani tek din İslam'dır. Adem Aleyhisselam da onun da dini İslam'dı, o da Müslümandı. İşte son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin dini İslam'dı, hepsi Müslümandı. Onlara gönderilen din bozulmadan önce de onlara inananlara da Müslüman deniyordu. Bozulduktan sonra farklı bir isim takılmış. Şimdi bir insan dese ki İsa Aleyhisselam Hristiyandı, Musa Aleyhisselam Yahudiydi. Böyle bir şey söylenir mi yani? İsa Aleyhisselam da Müslümandı. Ona inananlar da Müslümandı. Bozulduktan sonra Hristiyanlık denmiş. Musa Aleyhisselam da bu şekilde Yahudi denmez yani. Yine siz de bir araştırın. Bir bakın isterseniz. Yanlış anlaşılma olmasın.